Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Biliyorsunuz yüz örnek kampımız bomba gibi başladı, bomba gibi devam ediyor. Ses bilgisi geride kaldı, sözcükte yapı geride kaldı, isim sıfat zamir geride kaldı. Zarflar, edatlar, bağlaçlar, ünlemler var, yazımlar, noktalamalar, acayip çılgın konular sizi bekliyor inşallah. Ama demiştim ya, bir gün kamp videosu, bir günde böyle taktik videosu, önemli taktiklerin videosunu aktaracağım demiştim. Bugün bu kavramlara çok dikkat videosuyla karşınızda olmak istedim. Çok fayda sağlayacak bir video olacak arkadaşlar inşallah. Özellikle şu paragraf sorularında gelen seçenekler var ya, onlarla ilgili müthiş bir derleme yaptım. Eminim her ifadem sizi etkileyecek. Yani hocam evet ya, vallahi ben bunu düşünüyordum diyeceğiniz çok güzel ifadeler topladım. Neler neler, sayıp dökme falan filan. Oho, dur dur geleceğiz. Peki haydi başlıyoruz. Olur da bir paragraf sorusunda farklı cümle türlerine yer verilmiştir gibi bir seçenek görürseniz. Bakın arkadaşlar, ben bu ifadenin soru formatında her türlü halini gördüm ve yazdım. Ve şunu fark ettim. Devrik, düz ve eksiltili cümlenin dışında isim cümlesi ve fiil cümlesinin de sorulduğu oluyor arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Yani adam mesela uzunca bir paragraf vermiş ya da kısa, fark etmez. Bize bir metin vermiş. Şimdi devrik cümleyi bulmak kolay değil mi? Yüklem sonda değilse devrik ya da sondaysa düz. İşte yüklem yoksa eksiltili, yani üç nokta varsa eksiltili. Şimdi bu üçünü görmek daha kolay. Baktım mesela soruya, bazı soruları böyle inceliyorum. Bunların üçünü de vermemiş mesela adam. İsim cümlesi ve fiil cümlesi noktasına bakmamızı istemiş. Bakıyorum hakikaten cevap çıkıyor. Lütfen dikkat arkadaşlar. Farklı cümle türlerine yer verilmiştir derse bakacağınız birinci adım mutlaka bu olsun. Yani düz, devrik, eksiltili. Bunlardan birini yakalarsanız tamamdır. Yani illaki bunlardan biri vardır. Düz vardır eyvallah da. Mesela devriği yakalarsan tamam. Düz cümle illaki olur yüklem sonda. Bir de olmayanı varmış. Ha tamamdır. Yani farklı cümle türlerine yer verilmiştir dersin. Tamamı düz cümleden oluşuyorsa o şıkkı işaretlemezsin mesela, değil mi? Tek bir cümle çeşidi var der geçersin. Doğal olarak birden fazla şunlardan yakaladığımız zaman yakalayacağız. Cevaba gideceğiz. Ha bunlar yoksa ulan bir bakıyorsun hepsi düz cümle. Şuraya gitti. Bunu yaptı. Şunu dinledi. Bunu şöyle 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 dinledi. Şunu şunu yaptı. Şunu şunu çözdü. Metin bitti. Hepsi düz cümle. Yani farklı cümle türlerine yer verilmemiş mi diyeceğiz acaba? İşte orada isim ve fiil cümlesine bakacaksınız. Baktınız burada defterdi diye bitiyor. Yüklem isimse isim cümlesi. Bir bakıyorsun yazdı diye bitiyor. Ha, fiil cümlesi tamamdır. Farklı cümle türlerine yer verilmiştir diyeceksiniz. Aman dikkat arkadaşlar. Çok güzel bir seçenek bu. Bu sene seçeneklerden bizi vurabilirler. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bu seneki paragraf sorularında felsefi bilimsel metinlerin çok çok dışında artık onlara alıştık biliyorsunuz. Anlaşılması güç metinlere alıştık. Şıklar üzerinden bizi vurabilirler. İşte o yüzden bu video çok önemli olacak sizler için. Olaylar devinim içerisinde aktarılmıştır. Yani olur da paragrafta böyle bir ifade görürseniz devinim ifadesinin aslında hareket anlamına geldiğine, bir anlamda yani akış içerisinde, olayların bir akış içerisinde, böyle bir sıra içerisinde şu oldu, sonra bu oldu, şöyle geldi, böyle gitti, o gidince şöyle oldu gibi olayların böyle birbirine bağlantılı bir akış içerisinde verilmesinin olayların devinim içerisinde verildiği anlamına geldiğini unutmayınız. Devinim hareket demek arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Çok güzel iki tane bilgi bu. Hadi devam edelim. Doğrudan anlatım yapılmıştır dersi arkadaşlar. Yarın bir gün bir baktınız C şıkkında doğrudan anlatım yapılmıştır.
Doğrudan anlatım cümlesi falan aramayacağız. Aman dikkat arkadaşlar, zerre kadar alakası yok. Doğrudan anlatım cümlesi işte nokta nokta dedi, şunu şunu dedi, diyor, demiş gibi ifadelerdi değil mi? Sözü aynen almaktı. Ama doğrudan anlatım cümlesi ya da doğrudan anlatım ifadesi daha doğrusuyla, yani paragraf soru tarzıyla hocam benli ve bizli anlatımdır. Bunu lütfen unutmayınız, tamam, çok çok önemli. Benli ve bizli anlamadım hocam. İşte şunu şunu yaptım. Buraya buraya gittim. Bak bu benli anlatımdır. Yani birinci kişi ağzından anlatımdır. Ya da şunu şunu gördük. Şunu çok sevdik. Şunu çok istedik. Şuraya gittik. Bunu dinledik. Yani biz ya da ben tarzında bir anlatım yapıyorsa birinci kişi ağzından anlatım yapıyordur. Yani diğer ifadesiyle doğrudan anlatım yapıyordur. Aman dikkat. Doğrudan anlatım ile doğrudan anlatım cümlesi aynı şeyler değil arkadaşlar. Geldik yinelemelere. Şimdi hocam burada bir nefes alalım. Burada bir derin nefes alalım. Arkamıza bir yaslanalım. Burada inanılmaz bir karışıklık var. Hocam işte ikilemeler yineleme midir? Hepsi değil. Bakın dikkat. Hepsi değil. Haydi öncelikle yineleme nedir? Nasıl karşımıza gelir? Onu bir konuşalım. Yineleme dediğimiz şey cümle tekrarı olarak gelebilir. Ben şunu şunu yapmayı çok severim dedi. Anlattı anlattı anlattı. Ben şunu şunu yapmayı çok severim dedi tekrar. Bakın cümle tekrarı olabilir. Ben de bu arada hiç yazmadan anlatıyorum. O da acayip artistik bir şey oldu. <laughs> Yani sanki bir şey yazıyormuşum gibi böyle burayı karalıyorum ya bir de, Allah'ım yarabbim. Evet. Yaz bari yani cümleyi, neyse. Şunu şunu yaptım dedi, adam tekrar etti. Bazen parça içerisine birbirini tekrar eden, yani aynısı olan cümleler verilebilir. Bu bir yineleme midir? Evet. Bazen hani şu Ahmet Haşim'in meşhur örneği, akşam, yine akşam, yine akşam gibi böyle sözcükler ya da sözcük öbekleri, değil mi? Söz öbekleri, böyle kalıplar tekrar edebilir. Bu da yine yinelemeye girir, girer, girir de olur. Ama daha önemli bir şey aktarayım arkadaşlar size. Mesela işte az çok yaptık hocam bir şeyler diyor. Bu bir ikileme midir? Evet. Peki bu bir yineleme mi? Hayır. Yinelemek demek arkadaşlar tekrar etmek demek. Bakın burada çoğu kez tekrar etmişim, yazmışım, söylemişim. Bu bir şeyi tekrar etmiyor. Bu bir ikileme sadece. Peki desem ki dersi yavaş yavaş anlatıyordu. Bu bir yineleme mi? Evet. İkileme mi? Evet. Aynı kelime tekrarıyla oluşan ikileme aynı zamanda yineleme kabul ediliyor. Bunu da lütfen unutmayınız. Tamam. Çok çok önemli. Bakın tekrar ediyorum. Mesela <clears throat> ıvır zıvır konular desem. Bu bir ikileme midir? Evet. Yineleme midir? Hayır. Var mı soru işareti? Yok hocam. Burada soru işaretimiz yok. Gayet net. Peki desem ki iri iri elmalar desem. Hah, bu iri iri ifadesi arkadaşlar hem ikileme kabul ediliyor hem de aynı kelimeyi tekrar ettiği için yineleme kabul ediliyor. Bunu lütfen unutmayınız. Bu çok önemli.
Yani bütün ikilemeleri yineleme kabul etmiyoruz. İşte yinelemenin her şeyle eksiksiz anlatımı burada arkadaşlar. Lütfen artık yanlış çıkmasın. İnanıyorum yapmayacaksınız. Geldik başka bir olaya. Niteleyici ifadelere yer verilmiştir. Bakın dikkat arkadaşlar. Niteleyici ifade dendiği zaman daha çok sıfat hatırlanacak. Zaman zaman bu zarf da olabilir. Eylemin nasıl yapıldığını da söyleyebilir. İşte şu gülerek geldi, nasıl geldi gülerek. Yani bir anlamda böyle eylemin nasıllığı da aslında niteleme görevi görür. Ama daha çok sıfattır arkadaşlar. Güzeller, çirkinler, uzunlar, kısalar, işte sağanak yağan yağmurlar değil mi? Budur ya eğlenceli dersler falan. Niteleyici ifade dediği an daha çok sıfat arayacağımızı unutmayalım. Gelelim videonun odak noktasına. Şimdi bu kavramlar çok önemli. Ben bunları sık sık karşınıza inşallah getireceğim. Sorularla getiriyorum gerçi, denemelerle, soru çözümleriyle ama yani gelin isterseniz şu odak noktayı bir halledelim de sonra konuşalım ne yapacağımızı. Sayıp dökmelerden yararlanılmıştır. Bakın Türk Dil Kurumu'nun arama motoruna, T D K'nin arama motoruna sayıp dökme yazdığınız zaman aynen şunu yazıyor arkadaşlar. Ne var ne yok, her şeyi söylemek, hepsini söylemek gibi bir şey söylüyor. Şimdi <coughs> bu güzel. Ama sonrasında gelen örnek aslında daha açıklayıcı oluyor. Ama örneğe gelmeden gelin bakın bir açıklama daha yapalım. Sayıp dökme dendiği zaman ard arda birçok şeyi sıralamak da aklınıza gelmeli. Ve işte Ö S Y M'nin bizden istediği sayıp dökme örneği şu arkadaşlar. Defterini, kitabını, silgisini, notlarını almıştı ya da şunu şunu yapmıştı. Tamam, mesela Türk Dil Kurumu'nun örneğinde de bir şairi, bir doktoru, bir sanatçıyı, bir hemşireyi böyle sayarak gidiyor arkadaşlar. Bir yazarın eserinden alıntı yapılmış. Bu tarz sayımlar, yani virgüllerle sıralamak aslında bizi sayıp dökmelere götürsün. Bakarsınız gelir arkadaşlar. Ben bir iki bin yirmi üç vurgusu yapayım da. Bu yirmi dörtte de gelir, yirmi beşte, yirmi altıda da gelir arkadaşlar. Bu söylediklerimin tamam mutlaka bu sene paragraf sorularında karşınıza gelecek şıklar. Bunları lütfen not edin. Özellikle bu ara taktikler var ya, hani bir kamp videosu atıyorum sonra araya bir tane taktik videosu sıkıştırıyorum. İşte bu sıkıştırdığım taktik videolarını not etmeyi, küçük küçük A dörde yazmayı unutmayın. Birçoğu tabii ki daha önce bahsettiğim taktikler soru tarzları noktasında ama işte böyle ara ara da soru şıklarında gelen ifadeleri de aktarmaya çalışacağım sizlere. Evet, yüz örnek kampına gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ses bilgisi geride kaldı, sözcüklü yapı geride kaldı, isim sıfat zamir geride kaldı. Artık zarf edat bağlaç kaptıracağız. Dediğim gibi çok önemli konular bizi bekliyor. yüz örnek serisi artık her şeyin bittiği seridir. Yani bu yüz örnek serisi ile birlikte baya baya eksiklerinizi tamamlarsınız. Onu söyleyeyim. Tam böyle herkes tavan yapacak duruma gelir ciddi bir takip olursa tabii ki, ciddi bir şekilde izlenirse. Bundan sonra da inşallah yine arkadaşlar genel tekrarlar var, soru kamplarımız var değil mi? Nokta atış kamplarımız var. Daha paragraf kampı yapacağız. Oho, en az iki üç tane paragraf kampımız var. Onlarla da inşallah görüşeceğiz. E o zaman hadi kolay gelsin. Bol bol soru çözmeyi unutmayınız paragraftan, olur mu? Hadi görüşmek üzere.